Ama ona da varman <clears throat> şeyhsiz yok. Çok zor. Hep şeyhle varılmış şimdiye kadar. Öyle bir yöntem olacak ki direkt Kur'an'dan alacaksın ama arada berza olmayacak. Direkt alabileceksin. Direkt Kur'an'dan alacaksın. Direkt Allah'ı Allah'tan öğreneceksin.
Böyle bir hakikate muhatap olduğunu bilmek ne kadar insanı insanı yüceltiyor ya.
Ne acayip bir şey ya. Yani Risale-i Nur mesela yirmi beşinci okuyunca yirmi beş söz, onuncu söz, ne bileyim yirmi dördüncü söz, neresini istersen direkt hakikatin kendisiyle muhatapsın. Yani okurken vay be Bediüzzaman'a bak ya ne acayip adammış falan hiç hatırımıza gelmiyor. Mesela yirmi beşinci söz okuyunca vay be Bediüzzaman neler yazmışsın değil. Vay be şu Kur'an'a bak ya Allah Allah. Neymiş şu Kur'an ya diyor. Yani berzah olmadığını gösteriyor. Bunu, bu böyledir. Yaşayanlar, okuyanlar böyledir ve kendisi de öyle söylüyor. İşin ehli olmayan, içine girmemiş adam yok dese bunun sözü hiç muteber değil. Yani dolayısıyla bana talebe olmuyorsunuz, Kur'an'a talebe oluyorsunuz. Allah kulu direkt yani. Peygambere talebe oluyor direkt. on dokuzuncu sözü okuyunca direkt Resulullah'tan. on dokuzuncu mektup okursan sanki Peygamber Aleyhisselam'ın hayatının içine girdin, gördüklerini yazıyorsun.
Evet, gel seninle Ceziretül Arap'a gidelim.
Gidelim.
<laughs> Diyorsun oraya.
He ya, acayip. Ben o okuma yöntemi biraz farklı olduğu için çok etkileniyorum. Yöntemi Allah bana verdi o bir şeyi. Ondan sonra o zaman çok Mucizat Ahmet'i çok o yöntemle, şimdi girmeyeceğiz ona. Evet, her ehli imana menfaatli bir hizmette taksimul mesai kaidesiyle iştirak etmişiz. Yani mesai işlerimiz hepimizin farklı. Kimisi ampul getirmiş, kimisi burayı silmiş, kimisi halı koymuş, kimisi yastık getirmiş, kimisi çay yapmış, çay getirmiş. Ben de geldim ders yapıyorum. O da kitap koymuş. Ötekisi burayı açmış. Ötekisi bunun kirasını yüklenmiş. Yani taksimül mesai, herkes bir şey, yani bu umumi yürüyen bir şeyi taksim etmişiz. Ben diyemem ki vallahi iki buçuk saat ben İstanbul'dan çıkacağım. E Karacaköy'e nereden derse gideceğim? İki buçuk saat geliş, iki ders. İki geliş, iki geliş, dört saat en az. Bir saatte ders, beş saat koca bir gün gibi bitti. Ama benim böyle bir lüksüm yok. Ya ben ya ne geleceğim? Hayır. Kaç sene diyeyim? On seneyi geçmiş değil mi?
Geçti.
On sene. Öyle arada fasıllalı da değil. Eskide ilk geldiğimizde her hafta diyeyim. Bunların yaptığı fedakarlıklar vardı. İki, iki buçuk saat geliyor buradan. Buradan da da uzaktı. Yalıköy.
Be, geliyor Zeytinburnu'na. İki saat. Beni alıyor. Derse getiriyor. Yok araba bizde. Dersi bitiriyorum. Tekrar getiriyor. Tekrar eve gidiyor. Sabah işte.
İki buçukta eve geliyor.
İki buçuk. Ve her haftada bir defa mutlak oluyor. Yani Taksimül mesai bir kimse iyilik yapmamışız. Yapılmamış, yapmamışsınız. Herkes işini yapıyor. Kimisi fitil getiriyor, kimisi kibrit getiriyor, kimisi gaz yağı getiriyor. Lambadan hepimiz istifade ediyoruz. Bak bugünlere kadar Cenab-ı Hak taşıdı. Kaç kişi bu hakikati duydu. Yani sahiplense de etmese de duydu. Ve sahiplen elhamdülillah çok. İşte ne diyor? Taksimül mesai kaidesi, kaidesiyle iştirak etmişiz. Tesanüdümüzden hasıl olan bir şahs-ı manevinin fevkalade ehemmiyet ve kıymet ve ustatlığı ve irşadı bize kafidir. Tesanüt ne demek? Tesanüdümüzden hasıl olan bir şahs-ı manevi. Yani tesanüdümüzden bir şahs-ı manevi çıkıyormuş. Onun ehemmiyeti, kıymeti, ustatlığı, irşadı bize kafi. Tesanüt demek arkadaşlar, senetleşmek demektir. Bir olacağız, ortak olacağız, iş yapacağız, tamam mı? Burada var yani e, cam için kum götürüyorlar. Ocak açacağız, değil mi? Ondan sonra buradan kumu taşıyacağız cam fabrikasına. Şirket kuracağız, daha tırlarla götüreceğiz. E protokolümüz yok mu? Yani ne yapacağız, kim getirecek, şoförü kim tutacak, arabayı ne yapacak, parayı nasıl bölüşeceğiz, masrafları ne yapacağız vesaire, değil mi? Bir kaydı var. Tesanüt, e, şeyde Hutbe-i Şamiye'de diyor ki cehaletle olmaz. Tesanüt demek senetleşmek demektir.
Bilinen lügat manası dayanışmak mı? Dayanışma mı?
Dayanışma. Yani mesela protokol. İşte protokolümüz bu. Yani e, senetleşeceğiz. Neyin etrafında? Bizi kim idare edecek? Hepimiz ayrı havadan vuruyoruz. Memleketimiz ayrı, kültürümüz ayrı, yaş ayrı, e, duygularımız ayrı, nefsimiz ayrı. Peki bizi bir çizgide tutacak kaideler gerekmiyor mu? Tesanüt demek senetleşmektir. Bir kaide etrafında bütünleşmektir. Kaide nedir peki? Sözler olmaz. Çünkü eylemden bahsetmiyor. İçsel itikadı inşa ediyor. Eylemimizi sisteme koyan, kıbleye koyan lahikalardır. Senetleşme burada olur. Tesanüt bunda olur. Bu çünkü diyor ki yapma, yap, git, gitme, de, deme. İşte cemaat olmanın şeyi, lahikaları okumayanlarda cemaat ruhu olmaz. Sonra da iddialara kalkar, cemaati perişan eder. En ufak bir ampulü veya bir faturaya yatırır, beş sene sonra kafana kalkar. Lahika okumamış ki. Başka, içtimai hayatta istikameti bulamazsınız. Kah İslam düşmanına dost, kah İslam dostuna düşman olursun. Olmadım.
Acayip bir şey. Bak ustad diyor ki Emirdağ'ında hakçılar diyor milliyetçileri elde edip sizi devirmeye çalışıyorlar diyor. O aşı ne yeni? Ustad zamanında olmamış ki. Sonra bir Menderes döneminde şey yapmışlar. Aynı ölçü getiriyor. Mesela ne yapacağız? Bunu koymuş buraya. Bunu buraya koymuş. Bak Cumhuriyet Halk Partisi başa geçmemesi için bu azam işler, ehven işler getirmiş. Yani ölçü getirilmiş. İşte geniş dairede de, geniş siyasi dairede, içtimai dairede, ev hayatında, özel alemimizde neyi ne yapacağız? Hangisi doğru? Ne doğru kardeşim? Niye doğru? Nereden bileceksin ya? Nereden bileceğiz arkadaşlar? Kitap ölçü bilmezsen hangisinin için doğru? Bugün doğru dediğini yarın değiştiriyorsun. Bu kişilere göre değişmiş. Buna göre doğru ayrı, ona göre ayrı. Ya hiçbir hakikat olmayacak mı ya elimizde? Ona göre başka, buna göre. Her kafadan ses çıkıyor ya. Ya bir, bir vicdanımız tatmin edecek bir şey yok mu? Hah, bu. Her kafadan değil, bir yerden kaynak. Eğer senetleşirsek tesanüt burada olur. Ustad Hutbe-i Şami'de tesanüt cehaletle olmaz diyor. Şeyde de münazaratta da var. Cehaletle tesanüt olmaz diyor. Ne? İlim ile olur. Bu. Bak okuyacağız. Hem madem bu zamanda, arkadaşlar bir de söylüyorum. Kastamonu ve Emirdağ'da tesanüt, sadaka, cemaat ruhu orada oluşur. Okumasan olmaz. Nasıl yapacaksın? Adam <clears throat> tanınayım, bilineyim. Ya ferasetimiz olmaz kısacası. Lahikaları okumayan da feraset olmaz. Adınız gibi söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Ciddi bir ihtiya, iddiadır. Sözleri çok iyi bilebilir. Mektubatı çok iyi bilebilir. Lemaları çok iyi bilebilir. Şualar bilebilir. Ama Emirdağ ve Kastamonu okumayanın dostunu düşmanını bilemez. Feraseti de olamaz. Yolunu göremez, yolunu böyle. Ama gibi sopayla dolaşır. Karını zararını bilmez. Hele hele iştiraka amal uhrevi zaten hiç bilmez. Çünkü Kastamonu doksan altıda anlatıyor. Yöntem bu. Ve yol. Yolu tarif ediyor. Sana bir kaldı şu. Yürüyeceksin. Hem madem bu zamanda her şeyin, hani onun etrafında toplanacağız arkadaşlar. Hem madem bu zamanda her şeyin fevkinde hizmet imaniye en emniyetli bir vazifedir. Bir daha söylüyorum. Bir daha okuyorum. Madem bu zamanda her şeyin fevkinde hizmet imaniye en emniyetli bir vazifedir. İnsanların imanını kurtarmak.
Adam bana ne diyor biliyor musun? Allah aşkına ya. Allah aşkına diyor ki, ho e, hoca diyor, hocam da yok. Anlattığına göre bana geliyor ki galiba Allah var. Ben de dedim ki bana da öyle geliyor. Bu şimdi namaz kılıyor. Ha, hizmet imaniye <clears throat> size şey geliyor değil mi? Böyle acayip. Mesela bir tane videosu var. Almanya'da çekilmiş değil mi gizli? Felsefeci bir ateistin Müslüman oluşu. Kamera arkada ya dershanenin. yirmi dört saat çalışıyordu. Adam namaz kılacak bizimle, gördünüz mü bilmiyorum, onu seyrettiniz mi? Seyrettiniz mi onu? He? Sen seyrettin de ha siteyi çökerttiler ya, o kayboldu ilk dönem. Şimdi adam, şimdi ben düşünemedim ya, ne bileyim tecrüben bir şey. Sünnet kılıyoruz. Sünnette bir tanesi ayakta, bir tane rüküde, bir tane secdede ya. Adam da bize bakıyor. Ona bir tane secde, secdeye gidiyor. Bakıyor ki o ayakta hemen kalkıyor. Ona bakıyor ki aşağıda bir sünnet herkes farklı yapıyor ya. Hepsini yapmaya çalışıyor. <laughs> Arkadan sonra seyrettik. Çocuk adam delikanlı perişan oldu ya. Aşağı mı yukarı mı?
Karar verin kardeşim. <laughs>
<laughs> Hangisini? Sonra farza duracağız. Acayip ya, onu bir atayım gene ya. Bir Alman ateistin Müslüman oluşu.
Varsa atın abi.
He?
Varsa atın.
He he, onu atayım. Ondan sonra siteyi çökertmişlerdi de o da yok onun. Şimdi sonra inşallah hatırlatsın bana İsmet. Sonra ben Allah ilham etti bana. Oo, bu böyle olmasın. Ben de mihrapta ilerideyim. Kamerada göreceksiniz bunu. Ulan bu böyle olmasın. Bir şaşa bir şey bize bakarak kılmıştır bu. Öyle ilham etti Allah bana. Ona dedim farz ama ee dikildik. Hiç kimse de ses yok. Ne var ya? Öyle sessiz ya. Sessiz. Ne olacak? Dedim ki Ebu Yusuf'un e, içtihadını şey yaptım. Diyor ki sessiz namazda sen sessiz okurken huzurun kaçıyor. Onu zaten kapatıcı. O buraya aklına geliyorsa eğer sen tecrübenle sabittir ki İmam Ebu Yusuf diyor. E, sesli okusan Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim Maliki Yevmiddin. Öğle namazı. Sesli değil ama eğer sen diyor İmam Ebu Yusuf sesli okuman huzurunu temin ediyor. Sessiz okumak huzurunu kaçırıyorsa sesli oku. Çünkü sen teksin. Ondan içtihadı aldım. Arkadaşlara dedim ki nasıl Türkçe bilmiyor. Arkadaşlar ben sesli okuyacağım. Sakın arkadan Subhanallah elhamdülillah. Subhanallah Allahu Ekber falan. Ya ne oku yapma falan demeyin. Ben ne yaptım biliyorum. Tamam abi dediler ama alışmadılar. Alışırsınız. Bize her şeye alışırsınız. Bu manyağın arkasına ki takıldığınız durumunuz hepten iyi değil. Acayip. Şimdi Er-Rahman Allemel Kur'an, halakal insane allemehul beyan. Bir sayfayı okudum. İkinci rekatta ikinci sayfayı okudum. Hala dikiliyor ama niye dikildiğini bilsin da yani. Münacat ediyoruz yani. Yoksa kuru kuru. Adam ilk defa odada Müslüman oldu geldi. Ben de diyor Gota secde yapabilir miyim diyor. Biz orada konuştuk bittik. Bize müsaade et. Biz dedik Gota yani Allah'a secde yapacağız. Ne olacak? E ben de yapabilir miyim dedi. E yapamazsın diyebilir miyiz? Öyle bir şey var mı? <laughs> E sen de gel. Acayip bir şey ya. Bunlar o da hep yaşadığım şeyler yani. Tuhaf tuhaf. İşte e şimdi adama kuru kuru dikiliyoruz. Yöntem bildin mi ne güzel oluyor. Ferasetin olmaz. O feraset de çıktı işte. Lahikaları okuyunca. Ferasetin kaynağı lahikalardır. Koca koca adamlar. Bu siyasi şeylerde tepe takla gitmediler. Küfre razı olmadılar. Demokrat namı altında Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında yer almadılar. He? Koca koca adamlar ha. Nasıl devrildiler? Koca koca adamlar ya. Cumhuriyet, yani Ahmet'e düşman olacak papaza kızıp orucu açanlar gibi. Papaza kızmış adam oruç açıyor. Yani adama kızdı diye, Tayyip'e kızdı diye Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında yer almak acaba iflas etmenin alameti değil midir? Küfre rıza küfür olmadı mı? E küfre rıza bilerek yaptınsa ne? İmanın gitti. İmanın gidince imanla alakalı bütün bağ gitti. Nikah gitti. Ondan sonra karınla eğer nikah yeniden kurmamışsa karınla senin helalın bile zina oluyor şimdi. Her şey gitti. İman giderse her şey gitti.
İlim vardı bunlarda.
İlim vardı ama sadakat yoktu. Risale'ni çok açık söylüyor Emirdağ'ında. Bak diyor halkçılar ırkçıları elde edip ittifak ederek sizi devirmeye çalışıyorlar. Ben diyor demokratları Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşısında muhafaza et iki yüz altı. Emirdağ bir, şey Emirdağ iki, iki yüz altı. Muhafaza etmemin diyor Kur'an ve vatan İslam adına diyor vazife biliyorum vesaire. Ya kafana yatar ve yatmaz. Bak ustad bir ölçüyü getirmiş. Ne, ne yapacağız? Ustad ne yapacağım bırakmamış. Şuraya koy parmağını. Diyor ki bunun başa gelmemesi için bizden yana bunun karşısında olan karabalık, evliya azime değil.